Evet, selamünaleyküm cümleten. Hayırlı geceler. 23.45 oldu saatler. İzmir çalışmaları bitirdik. Kocaeli'yi yine katıl bölümünde değerlendireceğiz. Dün İstanbul'u katılda değerlendirdik. Gülüyorum. Kendi yaptığım hataya gülüyorum gerçekten. Yani çok güzel başladık. Nando'yu 4 atta önerdik ki Nando zaten biliyorsunuz benim takip atımdı. Daha önce koştuğunda da iyi koştuğunda çok cazipken önermiştim. Yani Nando nasıl koşacağını dahi tarif ettim. Hüseyin Şimşek'ten ötürü. Kazandırdık 22 ganyanla. Ya bir sonraki koşuda zor olduğunu belirttik. Koşan Nur'la Kozmos hariç hepsini önerdik. Yani orası kapatılabilirdi. Zaten iki at dışarıda bırakmışız. O da AGF'de sonuncu at Koşan Nur geldi. Orası kapatılabilirdi ama ben teki yanlış seçtim. Yani ikinci tekim geldi. İkinci tekim son ayakta Sandunan'dı. O geldi ama üçüncü ayakta taylarda tek kullanmak pek akılcı olmadı. Ben arkada polisin tarafındaydım. Orada Iron Power geldi. Zaten 4 ata kapanıyordu bu koşu. Yani teki yanlış seçtik. Maybotomo değerlendirmemiz arasında işte kızgın yüreğin olduğu ayağı kapattık önerilerimizde. Yani orayı bir 3-4 ata düşürüp 3 ata düşürseydik orayı biraz kızgın yüreğe güvenip Mehmet Kaya'ya güvenip içtiyse 3 ata düşürseydik diğer tek attığımız yere 4 at yazsaydık son ayaktaki tekimiz zaten Sandunan koşuyu kazanmayı başardı. Güzel de ikramiye verdi. İşte kurguyu yapmak önemli. Yani bu kurguyu yapamayınca bir anlamı kalmıyor. İşte Nando'yu getiriyorsun. Burada anlata anlata getiriyorsun. Ama o gün yaptığım bir kurgu hatasından bütün olay çöp oluyor. Bu da insana ağır geliyor. Evet, bugün İzmir'de 7 koşu program var. 7, ikinci koşuyla beraber altı ganyan başlayacak. Önerilerim biraz kalabalık olacak. Yani böyle bayağı bir geçecek önerilerim ama mümkün olunca şu önümdeki kağıda hepsini yazmamaya çalışacağım. Sadece koşuların zor olduğunu söyleyeceğim. Mümkün olduğunca ileri sarmadan iyi dinleyelim de. Ben son ayağa taşıyacağım kuponumu. Sürpriz isimler de var. Onlardan bahsedeceğim. Özellikle ilk üç, ikinci, üçüncü ayaklarda sürpriz beklediğim isimler var. Onları mutlaka kupona iliştirelim. Ondan sonra tabii kurgu yapmak herkesin kendi becerisi, kendi düşüncesine kalacak. Ben elimden geldiği kadar yine size yardımcı olmaya çalışacağım. Abone olup beğenirsek sevinirim yalnız. Evet, ikinci koşuyla beraber saat 15.30'da maiden dişi koşuyla başlıyoruz. Altılı Ganyan'a 2 yaşlı İngilizlere ait 1400 metre kum pistte koşulacak. Şimdi ilk ayakta kendimi çok fazla parçalamayacağım. Bir tane cazip ismi, iki favorinin yanına bir cazip ismi ekleyip burada biraz da böyle hani taylarda 3 atlayarsan 5 atlayarsan risk almış oluyorsun zaten. Ne olacağı belli olmuyor. Biraz daha böyle hafif geçeceğim ilk ayak. Tabii ki burada bugüne kadar hiçbir at koşu liderliği alarak yarışmamış bu taylarda. Nevzat Avcı ikinci kez deklare olan birinci kulvardan çıkan 9 numara Sessiz Kurt'tan bu hamle gelebilir. Gelirse de şansını arttıracaktır. İç kulvar avantajı var. Çıkıp liderliği alırsa, baskı görmezse zaten koşunun da favorisi, grubunda iyi atı tayı.
Burada başarılı olabilir. 5 numaralı Elladora, Gökhan Kocakaya deklaresi var. Çalışmadaki görüntüsünü en çok beğendiğim isimlerden oldu. Bunu net şekilde söyleyebilirim. Yanlarına son koşusunu bugünkü birincisi Oğuz Eren'in yaptırdığı ve deklare oldu. 7 numaralı, özür dilerim. 7 numaralı Kızım Adile'yi ekleyeceğim. 9, 5, 7 bu üç isimle burayı geçmeye çalışacağım. Üçüncü koşu handikap 17, 4 ve yukarı Araplar 1500, 1900 özür dilerim, 1900 metre kum pistte koşulacak. Şimdi burada bir at var. Bu at şimdi şöyle söyleyeyim. Önce şuraya bir işleyeyim. 5 numaralı Karakurt Bey. Karakurt Bey burada çok geri planda kalmış bugün için. Şimdi burada gidişattan biraz bahsedelim. Ezrebi tabii ki koşunun liderliğini alacak yani. Ondan koşunun liderliğini alabilecek bir isim yok. Kimler baskı yapabilir? Astarkan, Anayurt, Sultan Nene. Anayurt'un kendine hali yok yani. Şu an koşacak takati yok. Sultan Nene Ezrebi'ye gücü yeteceğini düşünmüyorum. Gidişat Ezrebi'nin lehine gözüküyor şu an baktığımız zaman. Şimdi Karakurt Bey'i neye verdik? Karakurt Bey ilk kez İzmir pistine çıkıyor ama iki defa Kocaeli pistinde koşuyu koşmuş bu at. Koştuğu koşularda da öyle hatı sayılır atlarla koşmuş. Yine bu gruba yakın hatı sayılır formda isimlerle koşmuş. Birinde dördüncülük, ikisi handikap 17 koşu bunların. Birinde dördüncülük, birinde de galibiyetle ayrılmış. Koşuyu kazanmış ve o günde koşunun AGF'siymiş zaten. Bugün geri planda kalmış ama İzmir Kocaeli benim için çok da fazla fark etmiyor. Havası, suyu, yani nasıl diyeyim, pisti çok da fazla benim için fark etmiyor. Oranın atları da yani. Yani bana göre benim kafamdaki oluşan mesela nasıl Doğu'nun atları farklıdır. İzmir, Kocaeli, Bursa atları da farklıdır yani diğer bölgelere göre. Ankara'nın atı da kendine özeldir mesela. <laughs> Bu atlar biraz böyle Kocaeli pistini yapıyorsa bana göre İzmir'de yapar. Yani o gruplarda başarılı olduysa burada neden olmasın? Bugün Ezrebi'yi çok fazla sıkıştırmak isterlerse, çünkü boş kaldığında bitirebileceğini bildikleri için özellikle Ekürlerden Hastarkan şansını arttırmak için Sultan Nene biraz onu baskıya kurarsa burada beklenmedik isimlerin gelmesi de bence işte sürpriz olmaz. 5 numara Karakurt Bey'i ben bu pisti yapabileceğini düşünüyorum. Bu grupla da başarabilecek gücü var gününde olduğunda, doğru gidişatı yakaladığında Mustafa Çiçek deklaresi de benim burada favori hanesine önereceğim isim olacak. 3 numara Muzatcan, Muhammed Mirbilgin deklaresiyle son iki koşusunu kazanarak geliyor. En ciddi rakibi olacaktır. Daha sonra 6 numaralı Ezrebi. Yine benim burada şans verdiğim 3. bir isim. Şimdi şablona yazmayayım ama burada eğer ki bu atlar dışına çıkarsa bulması zor bir koşu. Demirer grubun en kaliteli ismi ama ağır kilosundan dolayı ben şimdilik eledim bu ismi. Hastarkan Sultanların Ekürleri, yani yer olanlar aslında ekleyebilirler. Argalı Gökhan Kocakaya ile hiç böyle yaban atılacak bir isim değil. Hatta pencere kalıyor. Buranın eğer ki bu isimlerden bir tanesini tutuyorsanız, değerlendirmek istiyorsanız mutlaka kuponlarınızı yazın. Benim işim 5-3-6 biraz daha ön plana çıkıyor.
Diğerlerini tutmadığımdan değil yani. Sadece burada görüntü büyümesin. Hoşuma gitmiyor. Evet, dördüncü koşu handikap 15. 3 ve yukarı İngilizler 2000 metre kum pistte koşulacak. Şimdi burada kim kazanır? Ben şöyle bir kafamdaki olayı canlandırayım sizler için. Biraz fazla konuşabiliyorum bazı yerlerde ama bir atı veriyorsak neden verdiğimizi anlatmamız gerekiyor. Şimdi burada bir at var. Burada çok sürpriz çıkmış. Çok cazip çıkmış. Ben sabah bir kupon yapacağım kendime. Bu at tek atacağım. Yani burada tek olarak önermeyeceğim ama ben bu at tek atacağım kendi kuponuma. Bunu videoda kalkıp da bu tek diyebilmek tabii büyük cesaret ister. Bazen böyle gaza geldiğimiz oluyor ama işte onu her zaman yapamıyoruz. <laughs> Öyle her zaman da olmuyor. Şimdi öncelikle koşunun gidişatı. Belikosa liderliği alır. Low Action onu yakın takip eder. Onların temposunda gidecek bir koşu bizlere bekliyor. Şimdi ama dezavantajlar, favorilerin dezavantajlarından bahsedelim. Koşunun favorisi şu an benim bültende Low Action. Bir dişi isim. 59 kilo ile koşacak bu mesafede. Erkek rakipleri var. 3 yaşında bir tay. Burada 5 yaşında, 4 yaşında atlar da var. Dişi olması, ağır kilo olması, 59 kilo olması, burada erkek rakipler olması benim için bir dezavantaj. Kazanamaz demiyorum. Bir de 7 günlük arayla geliyor. Diğer favorisi Berit 63 kilo ile koşacak. 3 yaşında bir tay, 2000 metre 63 kilo koşacak. İngilizlerde kilo çok daha fazla dert oluyor. Kazanamaz demiyorum, tekrar söylüyorum ama yani onun için bir dezavantaj. Bunu söylüyorum. 6 numara Botman. Yani Botman en son ne zaman kazanmış? 17 Aralık 2023. Yani bir seneden fazla olmuş. Botman koşu kazanmıyor. Koşunun favorileri. Şimdi diyeceksin ki o zaman sen kimi tutuyorsun? Ben burada 52 kiloyla bugün Murat Keçici ile start alacak olan 8 numaralı Fatih Desin Göl'ü tutuyorum. Ya bu attan da bugün güzel bir koşu bekliyorum. Onu da net şekilde söyleyeyim. Murat Keçici tamam atla iyi anlaşıyor. Bu bizim için bir avantaj. Ama şöyle biraz böyle sağlam bir jokey olsaydı ben burada tek der geçerdim Fantastic Girl'ü. O şekilde söyleyeyim. Tek der geçerdim. İşte böyle gözüm görmezdi. AGF'lerden ne çıkacak yarın bilmiyorum. Ama bugün için benim favorim. Onu da net şekilde söyleyebilirim. Bunun dışında 5 numaralı Love Action. Kalitesiyle burada gidişat avantajı aslında var. Bellikos'a yakın takip edecek. Virajdan sonra onu geçecek. Arkadan gelen gruba direnmeye çalışacak. Arkadan gelecek isimlerde işte performansları ortada. Daha sonra 1 numaralı Berit. Yani ağır kilo tamam kötüledik ama o kadar da yerini bile sokmaya gelemez. Yani atın kalitesi belli bu gruba göre değerlendirilebilir. 6 numaralı Botman. Yani senede bir defa kazanıyor. Aralık ayında kazanmış. Gelir yine Aralık ayında kazanır. Son ikinciden sonra neden yazmanın dedirtir. Daha sonra 3 numara Bellikos'a gidişat avantajında. Yani burayı biraz daha kalabalık geçmek bence faydalı olur. 8 dediğim gibi mutlaka kuponlarda bulunsun. 5, 1, 6, 3 burada bütçe dahilinde takip edilebilecek sıralamadır.
Beşinci koşu kısa vadede 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak. Hejut koşunun liderini alacak. Muğla adına yakın takip edecek. Grand Sun son koşusunda yapmış olduğu gibi karşı düzlükte başlar baskı yapmaya. Koşuyu biraz süratlendirir. Yani 5 numara Skilaç'ın işine geliyor. Burada son koşusunda da bizim bültenimizde cazipti. Yüreği topladık böyle tek dedik. Sabah bir baktık AGF'de birinci at çıktı. Kaşı kazandı ama AGF olarak kazandı. Ya bugün biraz mesafe dezavantajı tabii ki var. 1400 biraz kısa gelebilir. Yani Tayland'da 1400-1200 koşuyordu ama tabii o zaman da 1200-1400 de bu at için uzundu. Tay olduğu için. Şimdi biraz daha böyle 1600 üstü 2000'e doğru istiyor Skilaçi. Biraz geç ritmini buluyor diyeyim, o şekilde söyleyeyim. Ama Hejut'ta çok fazla baskı olur. Yani Muğla'dan Grass'tan biraz daha erken baskı yapar eder. Koşu çok süratlendirirse yine tabii sonda gelip burada koşuyu kazanan isim olabilir. Yine burası zor bir koşu, onu söyleyeyim. Hejut burada yine gidişat avantajını eline almış. İşte az önceki dediğim senaryo gerçekleşti. Çok fazla baskı yerse bu avantaj dezavantaja dönüşebilir. Bir numaralı Grand Sun geçen kış 2023 kışında Antalya'ya gidiyordu, kazanıyordu. 3 gün sonra gelip İzmir'de kazanıyordu. 3 gün sonra tekrar Antalya'ya gidip bir daha orada kazanıyordu. Öyle bir form tutmuştu o dönem. Bu sene aynısını yapamadı ama yine de Grand Sun kaliteli bir isim. Yani önde grubu yakın takip ettiği zaman teşvik isteyen, teşviklerle giden güçlü bir isim. Bunun dışında 2 numara Harlı Draga ve 4 numara Muğlalı Adnan. Yani burada sürpriz severlere değerlendirip en cazibin gelmesi beklenebilir. Sıralamam 5-3, 1-2-4. Aslında bunları bile yazmasak olurmuş. <coughs> Pardon. Bir çay alayım da boğazım kurudu. Evet, günün 6. koşusu şartlı 5. Altında 5. ayağı 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum pistte koşulacak. Muhtemelen koşunun favorisi 6 numara Special çıkacak o görüntüsüyle. Ya burada da süratli bir koşu aslında olacak. Yani 1 numaralı Golden Skin, 2 numaralı High Viking, Black Galaxy, Float daha önce ön tarafa çıkmışlar bunlar. Mesafe 1200 süratli bir koşu olacak. 6 numaralı Special Man son koşuda da sonlarda güçlü gelip kazanmıştı Gökhan Kocakaya'yla. Tekrar aynısını yapabilir. Burada koşuyu kazanan taraf olabilir. 4 numaralı Black Galaxy Selim Kaya'yla rakip olur görüşündeyim. 2 yaşlı İngilizler Taylar'da daha dün ağzım yandı. Bugün yoğurdu üflemek istiyorum ben biraz. 7 numara Syrinx Bekir Mert Mırık'la cazip şekilde burada bombayı patlatan isim olabilir ki 35 günlük arası var. Dişi bir isim olsa da 1200'de çok da fazla bunu yani dezavantajını yaşayacağını da düşünmüyorum 1200'de. Bunun dışında 1 numaralı Golden Skin çok at yazanlar için ve son koşmuş olduğu koşuda benim ısrarla önerdiğim ama beklediğim koşuyu kesinlikle yapmayan, bugün çalışmada yine beğendiğim 3 numaralı Şavkovey burada değerlendirilebilir. 2 numaralı Hyde White King ve 5 numaralı Fluid, yani bunları da gelmez diyemiyorum ama birinin ilk kez kum piste çıkacak 103 gün arası var. Diğerinde sanki biraz daha böyle benim için geri plana kaldı. 6-4 burada tabii ki ön planda cazip isteyenler önerdiğim isimlerden 7-1-3 bütçe dahilinde değerlendirebilirler. Kaç oldu? 562,5. Bitirmemiz lazım artık. 7. koşu Maiden dişlere ait 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Burada da gidişata baktığımız zaman hiçbir at koşunun liderliğini bugüne kadar alarak yarışmamış. Ön tarafa yakın giden isimlerden burada Peloş My Love. Bugün Mustafa Çek'le ikinci kez bir yere gelecek bu isim. 1200'de ilk kum pist yarışında 1.15.69'luk derecesi bence bu gruba yeter bugün için. Kazanacağım derse, yani ben Maiden'e veda edeceğim derse 7 numaralı Peloş My Love daha iyi tanındığı pistte bence bugün bu grubu geçip Maiden'e veda edecektir. Benim sığma limanı olarak kullanacağım isim. Tabii kendi tekiniz varsa saygı duyarım. Bizim her verdiğimiz tek gelmiyor zaten. Şablonu buraya kadar taşıdım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Katıla gelmek isteyenler Kocaeli katıla değerlendireceğiz. 150 TL aylık bir ücreti var ama bu kanala destek ücreti. Video karşılığı alınan bir ücret değil. Bunu tekrar belirteyim. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi geceler.